Fatih Erbakan hiç Adnan Oktar'ın müridi oldu mu?
<laughs> Yok, hayır, olmadık tabii. Zaten Milli Görüş davasının eri olan Erbakan hocamızın yanında yetişen bir insanın böyle bir müritliğe ihtiyacı olmaz. Burada şunu ifade etmek isterim tabii ki. 2013 yılında bu konuşma olmuş. Bugün de gene kitaplarla ilgili, yazmış oldukları kitaplarla ilgili aynı şey söylenebilir. Yani İslam itikadına uygun kitaplar. İman hakikatleri var, yaratılış mucizeleri var, evrim teorisine karşı bilimsel çalışmalar var.
Yaşam tarzı uygun mu?
Özellikle Siyonizm ve Masonlukla ilgili, Büyük İsrail planlarıyla ilgili kitaplar. Bunlar rahmetli Erbakan hocamızın masasında dururdu. Gelen heyetlere bunları örnek gösterirdi. Hatta canlı yayında Ali Kırca Bey'le yaptığı 15 sene önce bir canlı yayında orada bu kitaptan alıntılar yaptı, gösterdi. Milli Gençlik Vakfı, Anadolu Gençlik Derneği'ndeki gençlere de bu kitapların okunmasını bizzat Erbakan hocamız kendisi tavsiye ederdi. Milli Gazete'de uzun yıllar Adnan Oktar'ın çalışmalarına ayrılmış olan özel bir sayfa vardı. Şimdi bu çalışmalar, burada ortaya konulan bilimsel gerçekler İslam'a uygun, ilme uygun ve faydalı şeyler. Ancak arkasından dediğiniz gibi 2017'den, 2018'den sonra tabii ki tasvip edemeyeceğimiz bir noktaya gelindi. Bir defa görüntü olarak, yani programların görüntüsü olarak da tasvip edilemeyeceği gibi itikadi olarak da sıkıntı var. Ne diyor efendim? Masonlar benim kardeşimdir. İsrail'deki yöneticiler, devlet adamları benim kardeşimdir. İşte masonluk derecesi aldı, masonluk kardeşliği unvanı aldı. İslam'da başörtüsü yoktur. Sadece dekolte kısmını kapatsalar hanımlar yeter. Şimdi bunlar tabii ki kabul edilecek şeyler değil. O noktadan sonra zaten bir ilişkimiz de kalmadı. Ve bunları da tabii ki tasvip etmiyoruz. Çünkü itikada, inancımıza aykırı sözler, istikamet sıkıntısı asla kabul edilemez. Ama 10 sene önce, 15 sene önce yazılan kitaplar, dediğim gibi bugün de baksanız gerçekten de çok faydalı. Eserlerini ayrı bir yerde tutmak lazım. Zaten rahmetli Erbakan hocamız hep söylerdi.
Ek 30 saniye süre veriyorum.
Yani kitaplarından istifade edelim ama yaşantıları kendilerine kalsın, çok fazla haşır neşir olup işlerine girmeyelim diye de söylerdi. Allah rahmet eylesin.